Tarihi bir dönemeçteyiz. Maalesef iktidar çevresine çökenler sadece yetimin malını, garip gurabanın hakkını, milletin emeğini değil, Türkiye'mizin geleceğini de çalıyorlar. Açık söylüyorum, bu iktidar ve bu anlayış değişmedikçe sonuç hiçbir suretle değişmeyecektir. Ve çok net olarak görülüyor ki bu iktidar kendini değiştirmeye niyetli değil. Ve bundan dolayıdır ki vereceğiniz oylarla iktidarı sizler değiştirmeye mecbursunuz. Onlar razı değil gitmeye. Türkiye'yi bataklığa sürükleyen tavırlarında herhangi bir değişiklik yapmaya kesinlikle razı değiller. O zaman kararı sizler bugüne kadar bu iktidarı ayakta tutan seçmen olarak karar vereceksiniz ve bu gidişatı, bu iktidarı değiştireceksiniz. Aynı şeyleri tekrar ederek farklı sonuçlar elde edilemez. Şimdi önümüzde bir fırsat var. Türkiye artık seçim atmosferine girmiş bulunuyor. Bu seçimde parti kaygısıyla değil, ülke kaygısıyla hareket eden bir yönetim gelecek. Buna inanıyoruz. Partisinin iktidarını değil, Türkiye'nin itibarını düşünen bir yönetim gelecek. Şahısların menfaatlerini değil, milletin ihtiyaçlarını merkeze alan bir iktidar gelecek. Bu yeni iktidarın en güçlü aktörlerinden birisi de elbette Saadet Partimiz olacaktır. Çünkü Saadet Partisi yolsuzluğun, haksızlığın, rüşvetin olmadığı bir Türkiye'nin teminatıdır.